Merhabalar, ben Doktor Ahmet Arıkan. Yeni İklim Hastanesi'nde çocuk uzmanı olarak çalışmaktayım. Bugün sizlerle bir konu hakkında bir bilgi alışverişini yapmak istiyorum. İnfantil kolikten bahsedeceğiz bugün. İnfantil kolik nedir? Nasıl bir hastalık? Kimlerde gözüküyor? İkinci adı nedir? Tedavisi nasıl? Belirtileri nasıl? Onlara da bir baktırmak gerekiyor, bir konuşmak gerekiyordur. İnfantil kolik ikinci adı doktor değiştiren hastalık. Yani sürekli aileler doktor değiştirdikleri için ikinci adı bu. Halk arasında gaz sancısı yapan hastalık diyoruz. Ee, genellikle on günlükken başlar. Bebek doğduktan sonra herhangi bir sorunu yok. on güne kadar, on beş güne kadar hiçbir sorun yok. on beş günlükken başlar. Belirtileri nelerdir bu infantil kolik? Genellikle akşam ezanı okundu mu bebek ağlamaya başlıyor. Ayaklarını karnına doğru çekiyor, kıpkırmızı oluyor, başını arkaya atıyor. Emmek bile istemez. Gece saat iki üçe kadar bu ağlamalar kriz şeklinde devam eder. Gece saat iki üçte yoruluyor, uyuyor. Sabah uyandığı zaman hiçbir sorun yok. Öğleden sonra tekrar başlıyor. Sonra ilerler, ikinci, üçüncü aya kadar artık gece gündüz ağlıyor. Genellikle has, çocuk o kadar ağlar ki komşular bile der ki işte gidin kucağına baktırın, bacağına baktırın, kulağına baktırın der. Aile baya bir tedirgindir. Evde çıktılar mı susar, arabaya bindiler mi susar. Hastane kapısına kadar varıyorlar, bebek susar, tekrar eve dönerler, tekrar ağlamaya başlar. İnfantil kolik. Tipik hikayesi bu. İki tane ana sebebi var. Birincisi genetik, genellikle anne veya baba o yaşta maalesef o şekilde bir olmuşlardır. İkinci sebebi bebeğe verilen su. Biz bebek doğar doğmaz aileye anlatıyoruz. Lütfen ama lütfen bebeğinize su, şekerli su, şerbet, rezene çay, papatya çay, zemzem suyu, hurma kesinlikle vermiyoruz. altı ay bitene kadar. Çünkü anne sütü yüzde seksen beşi su. Bebeğin su ihtiyacını oradan alıyor. Anne sütü yetmiyor, mama veriyoruz ya da anne sütü hiç almıyor, mama da alıyor olsa bile kesinlikle bebeğe su, şekerli su, şerbet vermiyoruz. Çünkü son araştırmalar kolik, infantil koliğin en büyük sebebidir bu. Su ve ürünleri verildiği zaman bağırsaklardaki hemoglobini bozuyor, bağırsak florasını bozuyor ve kolik oluşmasına neden oluyor. Bu kesin ispatlanmış.
Bebeğe su verilmezse kesinlikle kolik oluşmuyordur. Ama bir damla da olsa verilirse maalesef bağırsak florasını bozduğu için bu infantil kolik ortaya çıkıyor. Ne zamana kadar sürer? Genellikle dört ay bitene kadar sürerdir. Ve onun için aile gece nöbetçi doktora gider, gündüz doktora gider. Onun için ikinci adı doktor değiştiren hastalıktır. Peki ne yapmamız gerekiyor? Tedavi yöntemleri tabii ki hep gaz sancısını gidersin diye damlalar var, değişik damlalar var, değişik ilaçlar vardır. Ama birincisi önemli olan ana kucağıdır. En önemli şey bu ana kucağı. Eskiden bir şey var işte, yok kucağa almayın, kucağa alıştırmayın, çalıştır, alıştırmasın deniyor. Kesinlikle öyle bir şey yok. Bilimsel açısından bebek dokuz ay boyunca anne karnında hep anneyle iç içe, dolayısıyla kucağa alışması diye bir şey yok. Ve en güvenilir yer ana kucağıdır. Ee, peki sakıncaları nelerdir? Sakıncaları bazen ağlamaktan dolayı çocuk beslenme bozukluğu oluyor, ağlamaktan dolayı kusma oluyor, hava yuttuğu için kusma oluyor, kaka yapamıyor ve en kötü durum maalesef en çok korktuğum şey fıtık oluşması. Bebeklerde ister göbek fıtığı ister kasık fıtığı olduğu zaman maalesef ameliyattan e, kaçınılmaz bir durumu hale gelir. Dolayısıyla kesinlikle e, tedavi edilmesi gerekiyor. Asıl tedavi profilaksi. Sadece yeni doğan bebeği olan aileler için bahsetmiyorum. Yaşlı teyzeler, yaşlı nineler, yaşlı amcalar için bunları söylüyorum. Lütfen bu bilgiyi paylaşalım. Bilgi paylaşıldığı zaman faydalıdır. Mutlaka mutlaka anlatmak gerekiyor. Yeni doğan bebeklerde yeni doğandan itibaren altı ay bitene kadar kesinlikle su, şekerli su, şerbet, zemzem suyu dahil vermiyoruzdur. altı ay bitene kadar. Bazen sorular geliyor. Biz işte hani dört aylıkken beş aylıkken ek besin başladık. Yine su verelim mi? Hayır efendim. Kesinlikle su ve ürünleri altı ay öncesinden vermiyoruzdur. Çünkü suyun diğer tehlike tarafı su alan bebeklerde bazen sık sık hastalanmaya neden oluyor. Bağırsak florasını bozduğu içindir. Demek ki neymiş? Yeni doğan bebeğe asla su, şekerli su vermiyoruz. altı ay bitene kadar çocuğunuz mışıl mışıl uyumasını istiyorsanız lütfen anne sütü versek bile, mama da versek bile su vermiyoruz. altı ay bitene kadar. Başka bir programda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bebeğiniz sağlıklı büyüsün inşallah. Temennimiz budur. Allah'a emanet olun.